Abi getirdim elemanı.
Yeter artık ya, yeter. Anlaşmamızı yaptık. Yollarımızı ayırdık. Bu adam niye beni hala evden alıp getiriyor?
Şşş, tatava yapma lan. Bu ne bu? Ha? Ne iş? Biri bu kaydı Naz'a yollamış.
Bu da mı senin işin Suat?
Deli miyim ben Sezin? Vallahi ben yollamadım. İnan bana hayatım. Ben yollamadım.
Onu biliyorum lan. Bu kayıt başka kimde var onu soruyorum.
Kimse de yok.
Lan Suat, sen Kara diye birini tanıyor musun? Ha? Bu kaydı bir şekilde senden almış olabilir mi?
Ne karası ya, tanımıyorum Kara diye birini falan ya.
Bir de Kara mı çıktı Suat?
Vallahi tanımıyorum hayatım.
Başımıza açtığın işlerden çok sıkıldım ben artık. Yeter! Bıktım ya, bıktım.
Tanımıyorum hayatım.
Boşanıyorum ben senden.
Ne boşanması Sezin, vallahi tanımıyorum. Sezin hayatım tanımıyorum diyorum ya. Ya, ya.
Gel buraya gel. Gel. Nereye gidiyorsun? Anladık tamam, hanım sana postayı koydu, peşinden koşacaksın da... Bu kayıt Kara'nın eline nasıl geçti onu anlamadan bir yere gidemezsin. Duydun mu beni lan?
Vallahi tanımıyorum ya.
Pamir, yürü gidiyoruz. Yürü lan, yürü.
Çatal bir şeye uyandı mı?
Yok. Suat'ı darlıyor.
Sare arıyor.
Hoparlörü aç.
Buyurun savcı hanım.
Ne yaptınız?
Karayı yakalamak için Fidan'ın ana gittik. Çatal'la karşılaştık. Çatal'la Fidan'la kaçtı elimizden.
Heh, aferin, aferin size. Polis beklemeden giderseniz böyle olur işte. Yahu yakalayabilirdik Çatal'ı.
Sen bizi azarlamak için mi arıyorsun savcı hanım?
Hayır. Mahkeme tarihiniz belli oldu. Onun için aradım.
Ne zaman?
Haftaya bugün.
Tutuklanır mıyız?
Gülayşe'yi rızası dışında alıkoymak, adaleti yanıltmak ve bilgi saklamak suçlarından yargılanacaksınız. Şimdiye kadar tutuklanmamanızı sağladım ve mahkemede de en az cezayı isteyeceğim ama...
Ama?
Büyük ihtimalle karar çıkar ve hapse gönderilirsiniz. En az bir, en çok üç yıl dışarı çıkamayacakmış gibi düşünün. Yarım kalan işiniz varsa halledin. Bir haftanız var.
Bir hafta. Bir hafta sonra hapiste miyiz?